İnsan vücudunda görüyorsa, <laughs> konuşuyorsa, duyuyorsa, eli kolu hareket ediyorsa, yiyip içiyorsa, tuvalete gidip ihtiyacını gidebiliyorsa şükretmesi lazım elhamdülillah. Bunlar bizim böyle elimizin altında olup da para verip de almadığımız nimetler olduğu için kıymetini bilmiyoruz. Şimdi gözümüz ne kadar büyük bir nimet. Ben şu anda baktığımız zaman kocaman camiyi, sizler de aynı şekilde, bak cami gözümüze sığmış. Küçücük gözümüzde bir caminin her tarafı, direkleri, efendim kubbesi, kapıları, pencereleri, sokakta ağaçlar, tarlalar, gökyüzü, yıldızlar, güneş, hepsi gözümüze sığıyor. Ne büyük bir nimet. Küçücük bir göz ama bütün dünyayı sığdırıyor Rabbimiz. Şimdi bundan mahrum olan insanlar var. Gözün kıymetini bileceğiz. Harama, günaha bakmayacağız ve Rabbimizin verdiği nimetlere şükür borcumuz olan kulluğu yerine getireceğiz. Duyuyoruz, duyamayan kardeşlerimiz var. Konuşuyoruz, konuşamayan kardeşlerimiz var. Elimiz kolumuz hareket ediyor. Yürüyemeyen, efendim tekerlekli sandalyede yatağa mahkum olan kardeşlerimiz var. Dolayısıyla Rabbimizin vermiş olduğu nimetler ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha, Rabbimiz o kadar çok nimet verdi ki siz onları saymaya kalksanız sayamazsınız. Sayamayız. Bak nefes alıp veriyoruz. Günde kaç bin defa nefes alıp veriyoruz. Şimdi birkaç dakika bir nefes alıp vermesek ne olacak? Falanca rahmetli oldu diyecekler. İşte büyük bir nimet, büyük bir hazine. Zaman bir hazine, gençlik bir hazine, günler geceler bir hazine, haftalar bir hazine, ay bir hazine. Ömrümüz geçiyor. Rabbimiz gece gündüz bizlere ikram ediyor. Muhteşem bir hazine. Uyuyabiliyoruz elhamdülillah. Bu büyük bir hazine. Yatağımıza efendim başımızı koyabiliyoruz. Soframıza yemek yiyoruz. Elhamdülillah bunlar büyük bir nimet. Şimdi aç olan insanlar var. Sofrasına bir şeyler gelmeyen insanlar var. Bunu görüyoruz televizyonlarda. Öyle haberlerde görüyoruz, duyuyoruz. Efendim açlıktan insanlar bir deri bir kemik kalmışlar. Biz aç kalıyoruz bazen. Diyelim Ramazan ayında. Aç kalıyoruz. İmsak vaktinde yiyoruz, karnımızı doyuruyoruz. Akşama kadar aç duruyoruz. İkinden sonra biraz açlığımız hissetmeye başlıyoruz. Ama bizim bir ümidimiz var. İftarda yiyeceğiz. Akşama yiyeceğiz. Hanım hazırlayacak sofrayı. Çorbasıyla, yemeğiyle, ana yemeğiyle, efendim pilavıyla, etiyle, tatlısıyla, <laughs> meyvesiyle, çayıyla vesaire falan. Bir ümidimiz var bizim yiyeceğimiz için. Ama bazı insanların sadece akşam değil günlerce yeme içme ümidi yok. Demek ki biz büyük bir hazine içerisindeyiz elhamdülillah. Ekmeğimize şükredeceğiz. Suyumuza şükredeceğiz. Efendim çorbamıza şükredeceğiz. Soğanımıza, patatesimize şükredeceğiz. Zeytinimize, peynirimize şükredeceğiz. Evimize, efendim evimizde bulunan eşyalara, giysilerimize, kılık kıyafetimize, başımızı sokacak bir evimiz var. Kira bile olsa şükredeceğiz. Bu büyük bir nimet. Bunlardan mahrum olan insanlar var. İşte Rabbimiz Celle Celal İbrahim Aleyhisselam suresinde eğer siz benim verdiğim nimetlere şükrederseniz ben bunu artırırım diyor. Ama şükretmezseniz Kısarım demiyor. Ne diyor? Benim azabım şiddetlidir. Şimdi Allahu Teala bir azap ettiği zaman onun verdiği azabı kimse veremez. Demek ki nimete şükredeceğiz.